Piri Reis Üniversitesi 2021-2022 Akademik Yılı mezuniyet töreni, üniversitenin Tuzla'daki kampüsünde gerçekleşti. Rıdvan Kartal Konferans Salonu'nda gerçekleşen törene Piri Reis Üniversitesi Rektörü Oral Erdoğan, İMEAK Deniz Ticaret Odası Başkanı Tamer Kıran, GİSBİR'i temsilen Genel Sekreter Yardımcısı Ercan Özokutucu, öğrencilerin aileleri ve üniversitenin akademik kadrosu katıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan, 14 yıl gibi kısa bir sürede sadece Türkiye'de değil, dünya denizcilik üniversiteleri arasında da saygın bir konuma geldiklerini ifade etti.
Üniversitemiz sadece Türkiye'de değil, 14 yılda Dünya Denizcilik Üniversiteleri arasında da saygın bir konuma geldi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Üniversitenin değeri maddi ve manevi olarak çok ciddi olarak yükseldi. Bu değerde bağışlar çok kıymetli bir yer aldı. Aynı zamanda da 14 yılda üniversitenin kurumsal yönetimi ve kaliteye verdiği önem lafta değil ruhta, çok kıymetli akademisyenler ve idareciler bizzat büyük katkı sağladılar. Mezunlarımızın hemen hepsi güzel işlerde çalışıyor ve insanlığa katkı sağlıyor. Onlarla onur duyuyoruz.
Konuşmaların ardından öğrencilere mezuniyet belgeleri ve anı objesi verildi. Program kep atma töreniyle son buldu.